İhtişamlı yapıların beraberinde getirdiği efsaneler vardır. Bu efsaneler de o görkemli yapıların efsaneviliğini daha da perçinler ve ona atfettiğimiz olan değeri arttırır. Örneğin Mısır piramidini uzaylılar yapmıştır. Piramitler öylesine olağanüstüdür ki onları basit bir şekilde insanların yaptığını düşünmek akıl alır gibi değildir. Ancak bugünün konusu görkemli piramitler değil. Ancak en az onun kadar ihtişamlı olan bir başka yapıdan bahsedeceğiz. Çin Seddi. Söylenene göre Çin Seddi o kadar büyüktür ki uzaydan bakıldığı zaman onu görebiliriz. Efsaneler içinde abartı barındırmıyorsa kalıcılığını sağlayamaz. Bugün sizlerle gerçek Çin Seddi'nin tarihinden bahsedeceğiz. Biz Türkler için Çin Seddi bahsi açıldığı zaman hemen hemen her birimizin aklına belli başlı bir paragraf gelir. 3000 kilometre uzunluğunda 6 metre yüksekliğinde olan Çin'in kuzeyini aralıksız saran ve Orta Asya Türklerine karşı korunmak için oluşturulan görkemli yapı. Ancak Çin Seddi'nden bahsederken dört başı mamur bir yapıdan bahsetmediğimizi öncelikle söylemeliyim. Çinliler Çin Seddi'ne 10.000 li uzunluğundaki duvar demekteydi. Bu yaratıcı isimle beraber Çin Seddi 6700 kilometre uzunluğundaydı. Temelde 6,5 metre genişliğindeydi ve yukarı çıkıldığı zaman yapının genişliği 5,7 metreye düşüyordu. Duvarın yerden yüksekliği ise yaklaşık 8,5 metreydi. Önemli geçitler veya büyük kapıların bulunduğu yerlerde duvar 12 metre uzunluğuna çıkıyordu. Ancak dağların yüksek zirvelerine yapılan bu duvarın yüksekliği 1,5 ile 2 metre kadar uzuyordu. Yapının bazı yerleri taştan, bazı yerleri ise kerpiçtendi. Çin Seddi denince bir emirle birlikte yapılmaya başlanan çılgın proje gibi bir şey aklınıza gelmesin. Yapı uzun yılların getirdiği birikimle kendisini göstermiştir. Genellikle Çin Seddi'nin Qin Shi Huang döneminde M.Ö. 215 yılında yapıldığı kabul edilmektedir. Fakat gerçeğe baktığımız zaman Çin Seddi'nin kökleri bundan daha eskiye dayanır. Çin tarihi büyük iç karışıklıkların kol gezdiği bir geçmişe sahiptir. Bu dönemler içerisinde 1000 kadar derebey birbirleriyle savaşmış, daha sonrasında da bu derebeyler birbirlerini kıra kıra ve ittifaklar oluştura oluştura sayılarını azaltmıştır. Savaşan beylikler döneminde yani M.Ö. 700 yıllarda toplamda 7 derebey Çin'in geleceği için savaşıyordu. Sürekli olarak çatışma içerisinde olan derebeyler kendi topraklarını koruyabilmek adına dağ veya ırmak gibi kendi doğal sınırlarının olmadığı bölgelere duvarlar inşa etmeye başladı. İlk duvar M.Ö. 657 yılında Chu Derebeyi tarafından yapılmıştır. Ve bundan sonra da derebeyler karşılıklı olarak duvar inşa etmeye başlayacaktır. Ve bu duvarlarla beraber Çin Seddi'nin ilk prototipi ortaya çıkmaya başlar. Bu dönemlerde ortaya çıkan duvarlara iç duvarlar deniyordu. Daha sonrasında inşaatına başlanacak olan ve Hunlara sınır komşusu olan Yen, Chao, Çin, Wei ve Han derebeylerinin yapmaya başladığı duvarlara da dış duvarlar denecekti.
Derebeylerin birbirleriyle olan savaşı sürer, ittifaklar yapılır, hanedanlar çöker ve nihayet bir tane derebey ayakta kalır. O hanede ileride halkının tamamına kendi adını verecek olan Çin Hanedanı'dır. Çin Hanedanı o dönemlerde bir araya gelerek yekpare bir güç oluşturmak için yola koyulmuştur. Ve bu adımlardan bir tanesi de Hunlara karşı olacak olan tutumdur. Siyasi birliğin sağlanmasının hemen ardından General Meng Tian komutasındaki 300 bin kişilik ordu M.Ö. 215 yılında Hunların üzerine yürür ve bu savaşın sonunda Hunlar kuzeye doğru çekilmek zorunda kalır. Böylelikle Sarı Irmak'ın kuzey tarafına doğru yaptığı kıvrımın içinde kalan Hehan bölgesi Çinlilerin olur ve böylelikle Çin Sarı Irmak'ın kuzeyindeki toprak bütünlüğünü sağlamış olur. Çinliler edindikleri bu yeni toprağa Çin devletinin yeni toprağı anlamına gelen Hisin Çin Chung adını verir. Hunların kuzeye sürülmesi ve toprak bütünlüğünün sağlanmasıyla beraber Çin devleti bölge hakimiyetini koruyabilmek için harekete geçer. Bir önceki dönemde Yen, Chao, Çin, Wei ve Han devletlerinin arasında kurulmuş olan duvarların arası doldurulacaktır. Ve bunun için Çin nüfusunun büyük bir oranı burada çalışmaya başlayacaktır. Bir zamanlar Çin'in altı rakibine mensup olan 30 bin aile bu elde edilen yeni toprağın oraya gönderilir ve orada duvarların yapımına yardımcı olması istenir. Hunları bozguna uğratan Meng Tian ve askerleri de aynı şekilde bu duvarın yükselebilmesi için çalışmaya başlar. Aynı şekilde Çin'de zorunlu bedenen çalışma yükümlülüğü gereği 1 milyondan fazla kişi de bu duvarın yapımında çalışır. Ve bunun haricinde pek çok suçlu suçlarının bedeli olarak Çin Seddi'nin inşaatına götürülür. Ancak bu işler kolay değildir. Askerlere, suçlulara ve zorunlu çalışma yükümlülüğündeki 1 milyondan fazla Çinliye rağmen yeterince iş gücü istihdamı sağlanamamıştır. Bu da hükümetin aklına bir başka hinliği getirir. Normalde suç sayılmayacak veya hafif suç sayılacak olan eylemler de ağır şekilde cezalandırılmaya başlar. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu ağır ceza da Çin Seddi'nin inşaatına gönderilmektir. Çin'in bu dönemi bana okurken İngilizlerin kolonist dönemini anımsattı. Tıpkı Çinliler gibi İngilizler de en ufak cezaları bile halka sürgün olarak ödetirdi. Sürgün yiyen suçlular gemilerle birlikte Amerika'ya gönderilir ve Amerika'daki topraklarda çalıştırılırdı. Cezasını ödeyen İngiliz eğer tekrar memleketine geri dönmek istiyorsa bir gemiye ihtiyaç duyardı. Ancak gemi ücretini ödeyebilmek için tekrar çalışması gerekirdi. Böylelikle Amerikan topraklarında yıllar geçiren İngilizler nihayet orayı yurt olarak benimsemek zorunda kalırlar. Çin Seddi'nin yapımı M.Ö. 210 yıllarında Qin Shi Huang'ın ölümüne kadar aralıksız sürmüştür. Hükümdarın ölümü Çin için korkunun geri dönüşü anlamına gelecekti.
Hükümdarın ölümünden sonra başvezir General Meng Ti'nin gücünden korkar ve bu yüzden de ondan kurtulmak ister. Generale hükümdarın ağzından yazdığı bir mektupta intihar etme emrini verir ve general de emir gereğince bu eylemi gerçekleştirir. Ancak bu bir hatadır. General Meng Ti'nin ölümünün ardından sınırda yaşayan halk korkuya kapılarak o bölgeyi terk etmeye başlar. Milattan önce 206 yılında Çin Hanedanı yok olurken Han Hanedanı yükselmeye başlar. Ve bu hükümet de aynı politikaları devam ederek Çin Seddi'ni inşa etmeye devam eder. Ve bu inşaat bitir ve devam et şeklinde ilerlemiyordu. Çin Seddi'nin duvarlarının bazı kısımları yüzlerce yıl yaşındaydı ve Çinlilerin elinde günümüzdeki kadar güçlü inşaat teknolojileri yoktu. Bu yüzden de Çin Seddi yapılırken de yıkılıyordu. Doğal faktörlerden kaynaklı olarak sürekli olarak bir restorasyon içerisindeydiler. Ve bu süreçte her hanedanla beraber devam edecekti. Tarihteki en önemli onarım 14. ve 17. yüzyıllar arasında gerçekleşmişti. Moğolların Çin topraklarından atılmasının ardından Çin'i yöneten Ming Hanedanı tarafından gerçekleşmişti. Ve bu savaş sürecinde Çin Seddi'nin büyük bir tarafı harap olmuştu. Bu yüzden de Ming Hanedanı'nın restorasyonu aslında onu yeni baştan yapmak gibi bir şey olacaktı. Zaten günümüzde de varlığını sürdürmekte olan Çin Seddi aslında Ming Hanedanı'nın restorasyonundan sonra oluşmuş olan son halidir. Yani Çin Seddi'nin yüzlerce yıllık geçmişi göz önünde bulunduğunda şimdiki hali nispeten daha yeni bir versiyonudur. Buraya kadar Çin Seddi'nin yapımı ve onarımı ile ilgili kabaca bilgiler verdim. Hala bu görkemli yapı hakkında anlatmam gereken çok şey var. Bu videonun devamını istiyorsanız eğer yapmanız gereken şey beğenmek, abone olmak, yorum yapmak ve paylaşmak. Şimdilik benden bu kadar. Takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.